Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocanız. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders kitabı çözümlerimizi cevaplamaya devam ediyoruz. Bu video serimizde ders kitabı soru çözümlerini çözerken konuyla ilgili e, sorularla beraber konu anlatımlarımızı da yapıyoruz konuyla ilgili. Dolayısıyla bu videomuzda da sayfa yirmi sekizden devam ediyoruz. Bundan önceki videolarımızı izlemediyseniz yukarıdan kartlardan veya videolar bölümünden veya oynatma listelerimizden takip edip izleyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak isterseniz süper chat, süper sticker ve teşekkürler butonundan destek olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız sevinirim. İsterseniz hemen konumuza geçelim sevgili arkadaşlar ve sorularımızı cevaplayalım. Şimdi sayfa yirmi sekizde sıra sizde bölümü var bildiğiniz üzere. Orada A şıkkında aşağıdaki tabloda tahlil ettiğiniz koşuğun dil ve anlatım özellikleriyle ilgili cümleler verilmiştir diyor. Doğru olduğunu düşündüğünüz özelliği onaylama işaretiyle işaretleyiniz. Yanlış olduğunu düşündüğünüz özelliğin doğrusunu yazınız demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar on yedi on sekizinci sayfalarda biliyorsunuz koşuğu işlemiştik. Oradan hareketle tahlil etmiştik koşuğu ve diğer e, soruları cevaplamıştık. E, onların bir e, özeti olarak burada bize bazı sorular yöneltmiş. Şimdi ben bazı işaretlemeler yaptım. Bazı yerlere açıklama yazdım. Bazılarını yazmadım. Onları şimdi sözlü olarak söyleyeceğim. Çünkü e, arkadaşlar zaman zaman eleştiriyorum biliyorsunuz kitabımızdaki bu tabloları yer dar olduğu için sığdıramıyorum. Dolayısıyla yazımız kötü oluyor. Onun için e, yeri geldiğinde ben bazı açıklamalar yapacağım. Siz lütfen orada videoyu durdurup e, kitabınıza veya defterinize yazın. Böylelikle e, sınıfta cevap verirken kolaylıkla cevap verin. Şimdi arkadaşlar diyor ki niteleyici kelimelere yer verilmiştir. Şimdi niteleyici kelimeler deyince ne anlayacaktık? Hatırlayın, sıfatları anlayacaktır. Arkadaşlar bu metinde yani on yedi on sekizinci sayfadaki e, koşuk metninde niteleyici kelimelere yani sıfatlara yer verilmiştir. Mesela mavi bulutlar, e, kuru otlar, ak bulut vesaire e, mısralara baktığımız zaman o mısralarda e, sıfat tamlamalarını görüyoruz. Mesela burada sevgili öğrencilerim ne yapmış? Bakın mavi bulutlar derken burada mavi e, sıfatı olmuş. Neyin? Bulutlar isminin, çoğul isminin e, sıfatı olmuş. Dolayısıyla burada bir sıfat tamlaması da aynı zamanda yapmış. Yani sıfat artı isim eşittir sıfat tamlaması.
Tamam mı? Mesela kuru otlar derken otlar isminin önüne ne yapmış? Kuru sıfatı gelmiş ve gene burada bir sıfat artı isim eşittir sıfat tamlaması yapmış. Dolayısıyla arkadaşlar yani e, niteleyici kelimelere yer vermekle beraber niteleyici kelimeler kendinden sonra gelen isim unsuruyla beraber birlikte ne yapmış? Bir sıfat tamlaması, yani kelime grubu yapmış. Aynı şekilde akbulut derken burada da bakın bir sıfat artı isim e, yan yana gelerek eşittir bir sıfat tamlaması yapmış. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim burada niteleyici kelimelere ne yapmış? Yer vermiş diyoruz değerli öğrencilerim. Şimdi mecazlı bir anlatım söz konusudur demiş. Hayır arkadaşlar, bu öz Türkçe bir e, metin olduğu için koşuk orada mecazlı kelimeler yok. Hatta yok denecek kadar az. Belki bir iki noktada var dersek bile bu değil. Çünkü burada e, öz Türkçe olanı olduğu gibi bir aktarma var. Yani sanatlı bir söyleyişten ziyade doğal e, günlük söyleyişe yakın bir söyleyişle bunu aktarmış. Dolayısıyla burada mecazlı bir anlatım söz konusudur diyemeyiz. E, sonlara doğru, sonlara doğru metinde hatırlarsanız e, diğer videolarımızı izleyin. Orada buna benzer bazı söyleyişler var. E, işte e, çiçekler birbirine sarılmış, doğayla birbirine sarılmış gibi. Burada evet bunu andıran e, bir ifade tarzı var ama e, tamamına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar e, var diyemeyiz. Dolayısıyla bunu ifade ediyoruz. Kelimeler genellikle gerçek anlamında kullanılmış. Evet, bakın tikimizi attık zaten. Sevgili arkadaşlar e, olduğu gibi e, göndergesel bir işlevle karşıya aktarıyor. Yani burada e, mısralara baktığımız zaman, e, geneline baktığımız zaman gerçek anlamlarıyla kullanmış. İşte çiçek demiş, bahar demiş, e, su demiş, dağ demiş. Yani bunlar ilk anlamıyla kullanılmış şeklidir. Dolayısıyla burada da bir tik atıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, ekranımızı şöyle silip alttaki e, sevgili arkadaşlar e, maddelere geçelim. Evet, bir sonraki maddede diyor ki Türkçe olmayan kelimelere çokça yer verilmiştir. Yanlış arkadaşlar, Türkçe olmayan kelimeler burada yok. Genellikle e, Türkçe kelimeler, öz Türkçe kelimeler, o günkü kullanılan kelimeler. Çünkü eski Türkçe'de, e, eski Türk edebiyatımızda özellikle Göktürk döneminde sevgili arkadaşlar e, Türkçe, öz Türkçe kelimeler var. Orada yinçü kelimesi var. O bir istisna sevgili öğrencim, bir istisna. Yinçu e, Çince'den gelen bir e, kelime. E, Orada inci anlamda kullanılıyor. Onu da hatırlayın, önceki derslerimizde anlattım, videolarımızda anlattım. Bir de Uygur döneminde, tabi bu metin Uygur dönemi değil, Uygur döneminde bazı maniheist dinsel kelimeler girmiş. Ama bu bir dinsel metin değil zaten. Göktürk döneminde yazılan bir metin. Dolayısıyla onunla alakası yok. O yüzden Türkçe olmayan kelimelere çokça yer verilmiştir demesi yanlış. Ee, bir iki yerde var. O da Çince'den gelen kelime. Onun için tik atmıyoruz. Deyim ve atasözleriyle zenginleştirilmiştir diyor. Burada da fazlaca bir e, bu anlamda bir e, durum söz konusu değil arkadaşlar. E, deyimleşmiş sözleri e, andıran belki kelimeler var, kelime grupları var fakat öyle değil. Çünkü burada e, sevgili arkadaşlar bu durumu görmüyoruz. Çünkü deyim ve atasözlerinde de biliyorsunuz mecaz anlam yüklüdür. Ezgili, ahenkli bir dil kullanmıştır. Evet, burada tikimizi atıyoruz. Ezgili, ahenkli bir dil kullanmıştır. Zaten koşuklar ezgili, ahenkli e, anlatılır, söylenir. Zaten bir şiirdir. E, aynı zamanda arkadaşlar hece ölçüsüyle yazılmıştır. Bazı asonans ve aliterasyon e, ifadeleri var. Yani bazı sessiz e, seslerin, e, bazı sesli e, seslerin, harflerin e, ard arda kullanımından kaynaklanan böyle bir asonans ve aliterasyon, ahenk ritim var. Dolayısıyla ölçü, kafiye de olduğu için ezgili, ahenkli bir dil kullanmıştır. E, sembol ve çağrışımlarla zenginleştirilmiştir diyor. Hayır. Şimdi orada arkadaşlar semboller ve çağrıştırımlar olsa idi e, daha bir e, e, zihnimizde çağrışım uyandıran e, söz sanatları vesaire olacaktı. Nitekim bunu burada görmüyoruz. E, zıtlıklar üzerine kurulu bir anlatım vardır. Hayır. Az sözle çok anlam ifade etmek amaçlanmıştır. Hayır. Benzetmeye dayalı edebi sanatlar yoğun şekilde kullanılmıştır. Hayır, bu yoğun değildir. Bir iki yerde sevgili arkadaşlar vardır. Dolayısıyla hani o e, çiçeklerin sarılması vesaire. Biraz önce hatırlayın. E, önceki videolarımızı hatırlayın, e, o bölümleri. E, ufak tefek böyle var. Dolayısıyla bir yoğunluk yok. Sade bir dil kullanılmıştır. Evet, sade bir dil ne yapılmış burada? Kullanılmıştır. Onun için buraya da tikimizi atıyoruz sevgili öğrencilerim. Devam edelim. B şıkkında diyor ki koşuğun ezgi ve ahenginin şiirde tespit ettiğiniz dil ve anlatım özelliklerine olan etkisi ve katkısıyla ilgili düşüncelerinizi yazın. Burada özgün olarak siz düşüncelerinizi bu yaptığınız işaretlemeler ve anlattıklarımızdan hareketle ifadelerle, cümleler halinde yazacaksınız. Şunu da yazabilirsiniz. Ben örnek olsun diye şu cümleyi ifade ediyorum. Koşuktaki ezgi ve ahenk dil ve anlatımı etkilemiştir. Özellikle ölçü, kafiye ve redifler akışa olumlu katkı sağlamıştır.
Duyguları açık, sade bir şekilde dinleyiciye aktarmıştır diyebiliriz. Bunu da zaten koşukta görüyoruz. Aynı zamanda bu metin dış etkilere kapalıdır. Yani e, Türk edebiyatı dışından gelen bir etkiyi görmüyoruz arkadaşlar. Saf, temiz, o günkü Türkçemizle e, anlatım mevcuttur. Bu şekilde bir ifade tarzı yazabilirsiniz. Hocanızla da paylaşırsınız. Gelelim ikinci sorumuza sevgili arkadaşlar. Koşuğun dil ve anlatım özelliklerinden hareketle diyor. Söyleyicinin üslup ve e, üslup seçimi hakkında görüşlerinizi yazınız. Evet, söyleyici kavramı neydi arkadaşlar? Kurmaca şiiri anlatan kişiye biz ne diyoruz? Söyleyici, yani şairin kendisi değil. E, kurmaca metinlerde, sanatsal metinlerde şiirleri söyleyici, e, hikaye ve roman türü gibi anlatılarda da kurmaca anlatıcı anlatır arkadaşlar. Buradaki anlatıcımıza biz ne diyoruz? Söyleyici diyoruz. Burada arkadaşlar söyleyicimiz açık, sade, akıcı bir üslupla, yani dönemine göre, bak o döneme göre değerlendiriyoruz. Günümüze göre değerlendirirsek orada anlamadığımız kelimeler var. Gayet doğal. Çünkü kaç yüzyıl geçmiş aradan. O döneme göre açık, sade, akıcı bir üslupla ne yapmış? Koşuğu ortaya koymuştur arkadaşlar. Zaman içinde dildeki değişimler nedeniyle bazı kelimeler farklı söyleyişlere ne yapmıştır? Dönüşmüş. Farklı söyleyişlere dönüşmüştür. Dolayısıyla günümüzdeki e, söyleyişi ve o günkü söyleyişlerini önceki derslerimizde, önceki sayfalarda hatırlayın, tablo halinde görmüştük. O ses değişimlerini anlatmıştık. Hatırlayın. E, eğer izlemeyen arkadaşlar varsa önceki sayfaları lütfen izlesin. E, hatta kitabına da yapsın, defterine yapsın. İzlemeyen arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar varsa e, onları e, görsün arkadaşlar. Şimdi oraya tekrar video uzun olmasın diye dönmüyorum. Demek ki zaman içinde dildeki o değişimler e, ne yapmış? E, farklı söyleyişlere, farklı değişimlere e, yol açmış. E, günümüzde de o, o gün kullanılan kelimeleri günümüzdeki söyleyişiyle ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Mesela orada edgü vardı, hatırlayın. Eyü, iyi olmuştu. Hatırladınız mı? Evet. E, işte tak vardı, da dedik mesela. Değil mi arkadaşlar? E, dolayısıyla e, çağrışım yapsın diye hatırlatıyorum bu kelimeleri. E, günümüze kadar bu değişimi göstererek de gelmiştir. Ama o günkü söyleyişle açık, sade bir üslupla, o günkü e, dönemine göre e, bir üslupla ne yapılmış? Koşuk ortaya konmuştur sevgili arkadaşlar. Burada şeyi tekrarlayalım. Dış etkilerden uzak olduğunu. Çünkü yabancı dillerden kelime girişi yok. Tek tük bir iki böyle Çince'den veya sonradan e, Uygurcadan giren kelimeler var. Ama bu, bu şiirimiz Uygur dönemi e, metni olmadığı için e, onu görmüyoruz. Zaten genellikle dini metinlerde o var. E, Dolayısıyla e, Göktürk döneminde e, yazıldığından dolayı Bu şekilde bir sadelik, açıklık var. Dış etkilerden uzaklık var sevgili arkadaşlar. Bu cümlemizi oraya aktarabiliriz. Gelelim son sorumuza, B şıkkına. Söyleyicinin böyle bir üslup seçmesinin sebebi ne olabilir? Yani söyleyici niye böyle bir üslup? Sade, akıcı, o günkü halkın konuştuğu dilin aynısı, aynı şekilde ifade etmiştir. Ee, arkadaşlarınızla diyor düşüncelerinizi paylaşınız. paylaşınız. Ee, öncelikle söyleyici dış etkilerden uzaktır. Yani yabancı dilden giren kelimelerden vesaireden uzaktır. Öz Türkçe, o günkü Türkçeyle söylemiş. Halkın anlayacağı bir dille söylemiş. Ee, yaşamın içindedir söyleyici. Çünkü o da yaşadığı toplumun bir unsuru olduğu için e, o günkü toplumun e, Türkçesiyle, diliyle, edebiyatıyla söylemiştir. Yaşadığı çevreyi, kültürü yansıtmaktadır söyleyici şiirinde arkadaşlar. Muhatabının onu anlaması için e, bu üslupta yazmıştır. Çünkü eğer e, farklı bir üslupta söylese, farklı bir içerikte söylese e, o zaman karşı taraf ne yapamayacak? Anlayamayacak. Karşı tarafla iletişim kuramayacak, e, ilişki kuramayacak. Dolayısıyla o e, ürün, o sanat ürünü e, muhatabını bulmadığı için değersiz kalacak. Günümüze kadar gelmeyecek. Dolayısıyla e, şairimiz, yani şairimizin ağzından söyleyen söyleyicimiz, dolayısıyla şairimiz e, yaşamın içinde olduğu için, yaşadığı çevreyi, kültürü yansıttığı için, muhatabının onu anlaması için bu üslupta yazmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar ve böylelikle sorularımızı, yirmi sekizinci sayfadaki sorularımızı tamamlamış oluyoruz ve böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız mutlu olacağım. Bir sonraki videomuzda yirmi dokuzuncu sayfada görüşmek, buluşmak dileğiyle hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve Allah'a emanet olun.